Merhaba sevgili gençler, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 10. sınıflar için sınav hazırlık videosu çekiyoruz. Burada daha önceki yıllarda sormuş olduğumuz soruları sizin için hızlıca çözeceğiz. Umarım bir faydası olur. Çalışmanızda şimdiden başarılar diliyoruz. İlk grubumuzdaki sorular gençler, doğru yanlış soruları. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitse cisim askıda kalır veya yüzer demiş. Evet, biz her zaman demiştik ki bir cisim askıda kalıyor veya yüzüyorsa kaldırma kuvveti her zaman cismin ağırlığına nedir? Eşittir diyoruz. O zaman bu aradığımız cevaba D ile cevap veriyoruz. Doğrudur diyoruz. İkinci durumumuzda gençler, taşırma kabına bırakılan cisim her zaman cismin ağırlığı kadar sıvı taşırır demiş. Bakın, taşırma kabına bırakılan cisim ne yapacaktı? Hemen bakıyorum. Şöyle ki cisim dibe çöktüyse bunun ağırlığı ne kadardır? Aşağı doğru bir MG ağırlığı vardır. Yukarıya bir F kaldırma kuvvetimiz vardır. Aynı zamanda bir N tepki kuvvetimiz vardır. Cisim sıvının ağırlığından, yani kaldırma kuvvetinin ağırlığından daha büyük olduğu için dibe batmıştır. Ve bu MG'yi de ben nasıl hesaplıyordum? V cisim çarpı D cisim çarpı G ile hesaplıyordum. Peki taşan hacmi nasıl bulacağız? V cisim çarpı D sıvı çarpı G ile bulacaktık. Bu büyüklük her zaman bundan daha büyüktür. Yani cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından burada nedir? Daha büyüktür. O zaman taşıma kabına bırakılan cisim her zaman değil arkadaşlar. Her zaman cismin ağırlığı kadar sıvı taşırmıyor. Buna dikkat edeceğiz. Aradığımız buradaki yapmamız gereken cevabımız yanlış olacaktır. Ses dalgaları boşlukta ışık hızıyla yayılır demiş. Ses dalgaları boşlukta yayılamaz olduğunu biz biliyoruz. Bırakın ışık hızını, boşlukta ne yapamıyorlar? Yayılamıyorlar. O yüzden buna yanlış diyoruz. Çünkü ses dalgaları mekanik dalgalardır. Mekanik dalgalar ortam yoksa yayılamaz arkadaşlar. Boşlukta ışık hızıyla yayılabilen dalgalar ise elektromanyetik dalgalardı. Bir sonraki sorumuzda aynı kuvvetle gerilmiş ince yaydaki atmanın hızı kalın yaydaki atmanın hızından büyüktür diyor. Evet arkadaşlar, bakalım hemen V neydi? Kök içerisinde F bölü mü idi. Mü bizim boyca kütle yoğunluğumuzdu. Bunu da M bölü L ile alıyorduk. Evet, burada aynı kuvvetle gerilmiş ince yaydaki atmanın hızı kalın yaydaki atmanın hızından büyüktür. Çünkü ince yayda kütlemiz daha azdır. M ince daha küçüktür M kalın yaydaki kütleden. Böyle olunca mü değeri küçüldükçe hızımız artacaktır. Yani yay inceldikçe hızımız artacaktır. O zaman aradığımız cevap doğrudur diyoruz.
Su dalgalarının yayılma hızları derinlikle doğru orantılıdır. Evet, biz her zaman söyledik. Derin bölgelerde daha hızlı, sığ bölgelerde daha yavaş hareket ediyordu su dalgaları. Aynı zamanda su dalgalarının derin bölgelerde daha hızlı olmasının yanı sıra dalga boyları da neydi? Daha büyüktü. Buna da yine doğru diyoruz. Bir sonraki soru grubumuza gençler ifadeleri uygun bir şekilde dolduracağız. İlerleme doğrultusunun titreşim doğrultusuna dik olan dalgalara biz enine dalgalar diyoruz. Taşırma kabına bırakılan cisim batan hacmi kadar ne yapacaktır? Sıvıyı taşıracaktır. Batan hacmi kadar dediğimiz zaman yeterlidir aslında ama aynı zamanda kaldırma kuvveti kadar da ne yapabiliriz bunu? İfade edebiliriz. Kaldırma kuvveti kadar. Çünkü niye? F kaldırma kuvvetimiz neydi arkadaşlar? V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Taşan sıvıyı bize soruyor ama eğer sadece hacim olarak düşünüyorsak batan hacim kadar sıvı taşıracak. Yani bu da doğru cevabımızdır. Kaldırma kuvveti de burada doğru cevabımız olabilir. İkisi de kabuldür yani bu tarz sorularda. Sıvıların kaldırma kuvvetinin büyüklüğü yer çekim ivmesi ile doğru orantılıdır veya sıvının öz kütlesiyle doğru orantılıdır veya batan hacim ile doğru orantılıdır diyoruz. Bunların üçü de kabul edilir gençler. Çoktan seçmeli gibi oldu aslında boşluk doldurmalarımız bile. Atmanın hızı yayı gelen kuvvet ile, bakın atmanın hızı şurada yayı gelen kuvvet ile nedir? Doğru orantılıdır. Kuvvet arttıkça atmanın hızı da ne yapacaktır? Artacaktır. Kalın yaydan ince yaya baş aşağı gelen atmanın yansıyanı. Şimdi gençler kalın yaydan ince yaya geliyorsak sanki serbest uçmuş gibi davranıyoruz. Şayet ince yaydan kalın yaya geliyorsak sabit uçmuş gibi davranıyorduk. Şimdi bizim burada aradığımız kalın yaydan ince yaya gelmesi. Yani serbest uç gibi davranacağız. Serbest uçta her şey serbest. Lay lay lom geldiğimiz gibi geri dönüyoruz. Şayet sert olsaydı, yani sabit olsaydı bu sefer kayaya tosluyorduk ve yönümüzü şaşırıyorduk. Evet, ama bizim aradığımız kalın yaydan ince yaya baş aşağı gelen atmanın yansıyanı geldiği gibi dönecek, baş aşağı olarak yansıyacaktır arkadaşlar.
Aşağıdaki tabloda verilenlerden yalnızca enine dalga olanları işaretleyiniz demiş. Yalnızca enine dalga diyorsak arkadaşlar aradığımız elektromanyetik dalgalardır. Bakın su dalgalarında hem enine hem boyunadır ama yalnızca enine değildir. O zaman hem enine hem boyuna değil sadece enineyi arıyoruz. O da elektromanyetik dalgalardır. Mor ötesi bunlara örnek, kızılötesi, görünür ışık, radyo, gama ışını, mikrodalga ve X ışını bizim aradığımız cevaplar arkadaşlar. Bu grubumuzdan soruların çözümlerini benden istemiş. Diyor ki 3V hacimli K cismi ile V hacimli L cismi sıvı içerisinde şekildeki konumda dengedeymiş. Buna göre cisimlerin kütlelerinin MK bölü ML oranı kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim gençler. Bir kere cisimler yüzüyor ve askıdaysa kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. F kaldırma kuvvetimiz neydi? Hemen yazalım. F kaldırma V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. O zaman cismin ağırlığına eşit olacaklarsa bunlardan GK'yı nasıl yazabilirim ben? MK çarpı G diye yazabilirim. GL'yi nasıl yazabilirim ben? ML çarpı G diye yazabilirim. Bunların oranını istiyor aslında benden. Ve bunlar da birbirlerine eşittir gençler. Şurada dikkat edin. Kaldırma kuvvetine eşittir. Bakalım şimdi kaldırma kuvvetlerini ayrı ayrı yazalım. 2V çarpı D sıvı çarpı G eşittir MK çarpı G'ye. Bu K içinde. Bir de L için yazalım. V çarpı D sıvı çarpı G ML çarpı neye eşit olacaktır? G'ye eşit olacaktır. Bunları oranladığımız zaman G'ler gider. G kalmaz. D sıvılar gitti. V'ler de gitti. O zaman MK bölü ML oranımız ne kaldı arkadaşlar? 2 olarak karşımıza çıkacaktır. Buradaki sorumuzda gençler oluşan su dalgalarının üstten görünümünü çizmemiz isteniyor bizden. Bakın derin bölgede daha büyük dalga boyu, sığ bölgede ise daha küçük bir dalga boyu olacaktı. Ve derinlik sabit, belli bir süre değişmiyor. Sonra alçalıyor ve yine sabit şekilde devam ediyor. O zaman ilk başta çizdiğim dalga boyum biraz geniş olacak ve boyu sabit olacak. Sonrasında çizdiklerim ise daha dar olacak ve yine boyu sabit olacak.
Yapmamız gereken bu arkadaşlar. İlk başta çizdiklerimiz derin, bir sonraki çizdiklerimiz sığ bölgeler için dalga boyunun görüntüsü. Düz olanlar dalga tepelerini, kesikli çizgilerle çizdiklerimiz ise dalga çukurlarını gösteriyorlardı. Sabit uçtan yansıyan dalganın şeklini çizin. Sabit uçtan yansırken ne yapıyorduk? Feleğimizi şaşırıyorduk. Dönüyorduk. Yani yukarıysak aşağı, aşağıdaysak yukarı dönüyorduk. Şimdi bakalım olayımıza. Şayet önce burayı döndüreceğiz. İlk önce orası hareket edecek. Şöyle bir şekil oldu. Sonra burayı devam ettiriyorum. Şöyle oldu. Sonra buradayım. Şöyle yaptım. Şurayı da çizelim. Şöyle olsun. Ve son olarak da şunları çizelim. O da şöyle olsun. Ve atmamızın yönü artık zıt yönde. Evet, bu kadar. Çok da zor bir şey değil gençler. Bundan sonraki grubumuz test grubu. Bir de onlara bakalım. Test grubumuzda gençler, birinci sorumuzdan cisimlerin taşıdıkları sıvı kütleleri Mx ve My olduğuna göre Mx bölü My oranını istiyor benden. Hacimleri kadar sıvı taşır demiştik zamanında hatırlarsanız. Ona göre Mx'i bulmak istiyorsam Mx eşittir V çarpı D sıvı kadar kütle taşırmıştır. My'yi bulmak istiyorsam 2V çarpı D sıvı kadar kütle taşırmıştır. Bunların benden oranlarını istiyordu. V'ler gitti. Aradığımız oran 1 bölü 2'dir. Aradığımız cevap C şıkkı. İkinci sorumuzda gençler bir dalgaların üstten görünüm şekli var. Buna göre dalgaların yayılma hızlarının oranını istiyor benden. Dikkat edersek X dalgası birim zamanda 4 bölme ilerleyebiliyorken Y dalgası birim zamanda 3 bölme ilerleyebiliyor. Bu ne demekti? Hız neydi? Birim zamandaki alınan mesafeydi. O zaman Vx'in hızına ben 4 birim diyebilirim. Vy'nin hızına da 3 birim diyebilirim. Aradığım cevap 4 bölü 3'tür. Buradaki sorumuzda gençler X cismi birbirine karışmayan K ve L sıvılar içinde şekildeki gibi dengedeymiş. X cisminin öz kütlesine dx demişim. K ve L'ye de dk ve dl demişim. Buna göre bunlar arasındaki ilişkiyi istiyorum. Tabii ki doğal olarak burada en ağır, yani en büyük öz kütleye sahip olan kim? L. Çünkü en aşağıda duruyor. X bunun içerisine ne yapamamış? Batamamış. O zaman demek ki L'nin sıvı öz kütlesinden daha küçük bir değere sahip. O zaman şöyle yazabilirim. DL büyüktür dx derim. Dikkat ederseniz K sıvısı da X'i tutamamış. Aşağı çökmüş. Demek ki K sıvısı da en küçük olan öz kütleye sahiptir. Aradığımız cevap D şıkkı. Buradaki sorumuzda eşit hacim bölmeli ve eşit hacimli X ve Y cisimlerinin D ve 2D öz kütleli sıvılar içerisinde denge durumu şekil 1 ve 2'deki gibi. X cisminin kütlesi M olduğuna göre Y cisminin kütlesi kaç M'dir diyor bana. Biz biliyorduk ki kaldırma kuvveti cismin kütlesine, yani cismin ağırlığına eşittir. O zaman hemen yazalım birinci cisim için. V çarpı D kadarlık bir kütleye sahip, yani M demektir. V kadar hacim batmış. Öz kütlem de D olduğu için. İkinci duruma bakıyorum. 2V hacim batmış. 2V hacim batmış. Öz kütlem 2D. O zaman 4VD yapmaz mı arkadaşlar burası? Ben VD'ye M dediysem 4VD'ye ne demem lazım? 4M demem lazım. O zaman Y cisminin ağırlığının kütlesi ne oldu? 4 olarak karşımıza çıktı. Buradaki sorumuzda gençler eşit hacim bölmeli K ve L cisminin X sıvısı içinde denge durumları verilmiş. K cisminin öz kütlesi DK, L cisminin öz kütlesi DL olduğuna göre DK bölü DL oranını istiyor benden. Bak, şayet aynı sıvıdaysa hiç uğraşmıyoruz. Sadece batan hacimlerini oranlamamız bize yeterli arkadaşlar. Ya da yani aradığımız cevap aslında 1 bölü 2 ama bunun nasıl olduğunu da göstermek istiyorsak şöyle yapalım. Kaldırma kuvveti neye eşit olacaktı? Cismin ağırlığına eşit olacaktı. Yani batan hacim V kadar çarpı D sıvı eşit olacaktı. 3V cisim hacmi çarpı D K kadar olacaktı. D cisim yani. Peki aynı şekilde hemen bakıyorum. İkincide 2V hacim çarpı D sıvı eşit olmalıydı. Dikkat edelim. Kaç V hacim var? 3V hacim çarpı D L kadar. Bunları da oranlamamız gerekiyorsa D sıvılar zaten gidecek. 3V'ler gitti. V'ler gitti. DK bölü DL oranı gene bana ne kaldı arkadaşlar? 1 bölü 2 kaldı ki aradığımız cevap B şıkkı. Altıncı sorumuzda gençler gergin bir yaydaki X, Y, Z atmaları üzerindeki K, L, M noktalarının anlık titreşim yönleri şekilde verilmiştir. Buna göre X atması bir yönde diye yargılar sunmaya başlamış bize. Önce biz atmalar hangi yönde ilerliyor bunları bulalım. Atmaların ilerlemesiyle ilgili şu bilgiyi lütfen aklınızdan çıkarmayın. Eğer ki bir sonraki konumu isteniyorsa, yani ben aşağı doğru hareket etmesini istiyorum bu molekülün demişim. Aşağı doğru hareket etmesi gereken yer nerede? Burada. Yani solunda kalmış. O zaman atmamız bizim bunun zıttına hareket etmek zorunda. Yani sağa doğru hareket etmek zorunda. Yani bir yönde hareket etmek zorunda.
L için bakacak olursam yine bakın molekül aşağı doğru titreşmek istiyor. Yani bu ne tarafında kalmış? Sol tarafında kalmış. Demek ki atma ne yapması lazım? Sağa hareket etmesi lazım. Yani bir yönde hareket etmesi lazım. M için bakıyorum. Molekül yukarı çıkmak istiyor. Yani bir sonraki noktası bunun nerelerde olacak? Sağ tarafında olacak. Sağ tarafında olması için atmanın sol tarafına doğru ne yapacak? Hareket etmesi gerekecek. Bakın bu bilgi şöyle ki titreşim hangi yönde olmak istiyor? Ona bakıyorum. Yani sola doğru mu olmak istiyor? Sağa doğru mu olmak istiyor? Sola doğru olmak istiyorsa atma sağa gidiyor. Sağa doğru olmak istiyorsa atmamız sola gidiyor diyeceğiz. Her zaman bunun zıttını kabul edeceğiz. Bakalım şimdi birinci. X atması bir yönde ilerlemektedir. Doğru. Y atması iki yönde ilerlemektedir diyor. Yanlış. Z atması iki yönde ilerlemektedir. Evet, bu da doğru. O zaman aradığımız cevap 1 ve 3 olan D şıkkıdır. Buradaki sorumuza gençler, frekansı 5 saniye üzeri eksi 1 olan bir dalga kaynağı 2 dakikada kaç dalga üretir diye bana sormuş. Şimdi 1 saniyede 5 dalga üretiyorsam, çünkü frekans demek saniyede kaç dalga ürettiğinin göstergesiydi. O zaman 2 dakika olan 120 saniyede kaç dalga üretirim diye soruyorum. O zaman x buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? 600 olarak karşımıza çıkacaktır. Bir dalga kaynağının oluşturduğu periyodik dalgaların ardışık 5 dalga tepesi arası uzaklık 100 santimetreymiş. Buna göre dalgaların dalga boyu nedir diye bana sormuş. Şimdi bakın gençler, 5 dalga tepesi oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 5 dalga tepemiz var. Ama aradaki mesafe 1 dalga boyu, 2 dalga boyu, 3 dalga boyu ve 4 dalga boyu. Yani 5 dalga tepemiz varsa 4 dalga boyumuz var demektir. 4 dalga boyu 100 santimetre ise 100 bölü 4 bir dalgamız ne olacaktır? 25 santimetre olacaktır boyumuz. Buna dikkat edelim. Burada bir yanıltmaca var. O yanılgıya lütfen düşmeyelim. Evet gençler, bugünlük soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi unutmayın emeğe saygı açısından. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın ve takipte kalmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.